Efendim, Toprakkale Mahallesi Encehan Sokak'ta iki bin beş yüz metrekare yani iki buçuk dönümlük kayısı bahçesi satlıktır. Kayısı bahçesinin dört tarafı görüldüğü gibi tel örgülerle kaplı. Her tarafı kaplı. Sadece kayısı bahçesini aldığınız zaman unutmayın, bir yıl içerisinde bu kayısılar vermiş olduğu kayısıyla kayısı bahçesinin parasını çıkarırsınız. Çünkü bol kayısı var burada. Bu kayısı bahçesi satlıktır. Almak isteyenler sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz yetmiş beş sıfır dokuz kırk üç numaralı telefonla bana ulaşabilirler. Kayısı bahçesini gördüğünüz gibi çok güzel. Her tarafı harika. Sadece içerisinde bir tek ev yok. Evi de istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Unutmayın ki her yıl bu kayısı bahçesi nereden baksanız bir milyona yakın kayısı veriyor. Söylemesi benden, gerisi size ait. Buyurun, her tarafı kaplı. Dört tarafı tel örgüyle çekili. İki tarafından da yol geçiyor. Aha işte size kayısı bahçemiz. Şöyle her tarafını gezdireyim. Almak isteyenler bana ulaşabilirler. Şimdiden alacaklara hayırlı olsun.